Umarım baş aşağı adamla asla karşılaşmazsınız. En korkunç şehir efsanelerinden biri olan baş aşağı adamın yüzü başının üzerinde ters durur ve şeytani bir gülümsemesi vardır. Koyu renkli takım elbise giyer. Tehlikelidir, görünmez olabilir, insanlara acı verip trajik olaylara sebep olabilir. Çünkü insanların acı ve korku duygularından beslenir. bin dokuz yüz on ve bin dokuz yüz altmış yılları arasında beş altı kere fotoğraflanmıştır. Fotoğraflara ilk baktığımızda her şey normal görünür ancak dikkatlice bakarsak onun yüzünü görebiliriz. İlk fotoğraf bin dokuz yüz kırk sekiz yılından. Bu fotoğrafta kaza yapmış bir arabanın etrafına toplanmış insanlar var. İlk baktığımızda onu fark edemiyoruz. Ancak dikkatlice bakınca arabanın arka tarafındaki camda korkunç yüzünü görebiliyoruz. İkinci fotoğraf yine bir kaza yerinden. Ancak baş aşağı adam bu sefer arabanın içinde ve doğrudan fotoğraf makinesine gülümsüyor. Baş aşağı adamın etrafta olmayı en çok sevdiği olay türü kazalar. Kısacası kazalara onun sebep olduğu düşünülüyor. Üçüncü fotoğrafsa bin dokuz yüz elli bir yılındaki bir tren kazasından. Fotoğrafı incelediğimizde baş aşağı adamın tabii ki orada olduğunu görebiliyoruz. Bu fotoğrafsa eski bir çarşının fotoğrafı gibi görünüyor. Fotoğrafa dikkatlice bakınca arkada baş aşağı adamı görebiliyoruz. Fotoğrafın çekildiği yerin Budapeşte olduğu söyleniyor. Bu yüzden baş aşağı adamın Macaristan kökenli olduğu düşünülüyor. Ancak istediği yerde belirebildiği için bunun çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Baş aşağı adam kazalar olurken insanlar tarafından görünmüyor. Sadece fotoğraflarda görünüyor. Bugüne kadar bir tek siyah beyaz fotoğraflarda ortaya çıktı. Renkli modern fotoğraflardaysa hiç görünmedi. Ancak yine de şöyle söyleniyor. Issız yerlerde çekilmiş eski fotoğraflarınıza iyi bakın. Belki baş aşağı adamı arka planda dururken yakalayabilirsiniz.